Arkadaşlar selamünaleyküm. Ben Urfalı kardeşiniz. Arkadaşlar Urfa'ya geldiğimizde bizim buradan aldığımız ürünlerden çoğu burada satılıyor. Bu kardeşimize satılıyor. Ve birkaç tane soru soracağım. Yani kalitesi nasıl anlaşılır? Burada gördüğünüz gibi kurutmadan tutun, baharatlardan acı, isot dediğimiz biberden ve çeşitleri var arkadaşlar.
Buradayım.
Baba selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle teşekkür ediyorum.
Ne demek, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Şimdi bu isot dediğimiz, biber dediğimiz konu hakkında sürekli böyle bir tartışma oluyor. Yani neden rengi değişiyor ve nasıl anlaşılır iyi veya kötüsü veya kaliteli kalitesi nasıl anlaşılır? Onu bize söyler misiniz biraz?
Şimdi ben öncelikle açıklamasını, isot nasıl oluşuyor? Şöyle yaş bibere böyle güneşin önünde kuruttuğumuz zaman sonra bizim şeffaf poşetlere koyarız.
Evet. Evet.
Şeffaf poşet gündüzleri güneş vurdukça renk atar. Günün ortalama isotun oluşumu 25-30 gün oluşuyor.
Evet.
Pul biber ise gölgede kurutulur. Pul biberi genelde yemek tarzı kebapta kullanırız. Siyahını çiğ köftede, lahmacunda kullanırız. Şunlar hakiki doğal ev isotlarımızdır.
Evet.
Şunlar da bizim fabrikanın, Urfa'nın fabrikanın, yöresel fabrikanın ev fabrika isotlarıdır.
Evet.
Şunlar da doğal biber salçalarımızdır. Biber salçasını bu bölgede biz reçel deriz.
Evet. Yumurta falan kırarız arkadaşlar.
Aynen, evet efendim.
Şimdi bunların sahteleri de oluyor. Nasıl anlaşılıyor? Böyle ayranında.
Ev isotunu yediğin zaman tatlı gelir. Daha sonra hafiften acısı başlar. Acısı damağa vurur. Genize vurmaz, boğaza vurmaz. Kıtır kıtırdır.
Evet.
Nem oranı yok, tuz oranı yok. Sahte olmaz. Sadece biraz nasıl diyelim, ürün kalitesi farklıdır yani.
Boya falan kattıkları oluyor mu abi?
Katiyen yok.
Hani burada demiyorum ben, normalde böyle hani ayranı kattığın zaman böyle renk verdiği zaman böyle bir hani işte bu yani oluyor mu öyle bir şey var mı? Ben sütü.
Öyle bir şey yok. Olsa da zaten bırakmazlar yani. Tarım bırakmazlar. Çünkü genel olarak numuneleri de alıyorlar.
Aynen.
Analizden geçiyor. Mesela ev isotunu şunu yediğin zaman böyle kıtır kıtırdır. Nem oranı yok, tuz oranı yok. Doğal organik el yapımıdır bunlar.
Eyvallah. Mesela dediğin gibi mesela fiyatlar ne kadar olgunlaşmış, ne kadar güneşte durmuş ona mı bağlı yoksa kaliteye göre?
Kaliteye göre de yağ oranı da tuz oranı, biberin çekirdek oranı ona göre oluşuyor.
Yani zahmetidir vesaire.
Aynen, aynen. El içiliği yani. İçilik çok.
Burada turistler tarafından tercih edilen nedir bu mesela buraya girdiklerinde?
Genelde olarak Urfa isotumuz tercih edilir. Pul biberimiz tercih edilir. Biber salçasına biz reçel deriz zaten.
Evet, evet.
Biber salçası, doğal nar eşkimiz tercih edilir.
Şimdi en pahalı isot dediğimiz kaç para abiciğim?
500 TL efendim.
500 TL.
Orijinal hakiki ev isotu.
Urfa.
Evet.
Vallahi makbul. Güzel. Efendime söyleyeyim, şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar şahane bir yer. Bu adresini de geçeceğiz. Kardeşimize mutlaka uğrayınız. Çeşit çeşit baharat var.
İthal çaylarımız da var. İçindeki çay Sri Lanka'dan gelir. Paketlemesi burada olur.
Zayıflamak için bir iksirin var mı burada?
Efendim? Ya mideden özür dilerim.
<laughs>
Mideyi az boğazı kesmesen zayıf olamaz.
Olmasa değil mi abi?
Aynen öyle.
Hani acı diyorlar işte adamın sesini getirirmiş şimdi bu isottan yerlerse. Hani Urfalıların hepsinin sesi güzel.
Sesi güzel ama hayat kadar acı değil isotlarımız.
Değil mi baba?
Evet.
Hadi bu da yani bu da başlığımız olsun. Hayat kadar acı değil isotlarımız.
Aynen öyle efendim. İsotumuz hayat kadar acı değildir.
Teşekkür ederim.
Ne demek efendim?
Var mı daha bir eklemek? Burada da kurutmalarımız var. Bunlar da yemeklere ilave ediliyor değil mi?
Evet, onları da kızartıyoruz. Sabah kahvaltısında yağda kızartıyoruz onları. Patlıcanımız var, domatesimiz var. Biber daha ekseri çıkmadı. Dolmalıklarımız var. Patlıcan, biber, kabak, acur. Bunlar yöresel olan.
Çetin isottayız değil mi abiciğim? Çayımız var.
Evet, ithal çay. Sri Lanka'dan ithal ediyoruz.
Sri Lanka'dan mı geliyor çaylarımız?
Tabii.
Yapma ya.
Ha, Karadeniz çayımız da var.
Evet.
Ekseri de ithalatını yapıyoruz buradan.
Hangisi tercih ediliyor?
Ya ikisini de tercih ediyorlar.
Nedir değişikliği olan nedir mesela?
Nasıl yani?
Hani renk nasıl görebilir? Mesela görebilir mi değişikliği?
Şöyle. Genelde ekseri biz bunu çok satarız. Türk çayı da burada gittiği için fazla gitmiyor. Rağbet görülmüyor.
Evet.
Ama şu anda özel çay yapıyoruz. Mesela Türk'le kaçak çayı karıştırıp paketlemesini yapıp getiriyoruz, satıyoruz. Sunuma koyuyoruz. Yani müşterilerine ekseri alıyor yani.
Taze kahve de çekiyorsunuz.
Evet. Türk kahvesi.
Yok yok yani.
Aynen öyle efendim.
Hayat kadar acı değil sloganımızla kapatalım. Teşekkür ederim baba.
Aynen. Hayat kadar acı değildir isotlarımız.
Evet, teşekkür ederim.
Başımsın abi.